Akıtma yaşlarını,
Tutma kaşlarını, akıtma yaşlarını, tutma kaşlarını.
Yayla çiçeklerine süslerdim saçlarını, süslerdim saçlarını. Dünümde bugünümde çok çile var önümde. İstemem acı çekme beni her gördüğünde.
Gününde bugününde çok çile var önümde. İsterim acı çekme beni her gördüğünde.
Her şeyi silip atma, aşkıma şüphe katma.
Her şeyi silip atma, aşkıma şüphe katma.
Ayrılırsak da seni
sevduğumu unutma, sevduğumu unutma.
Fark etmez bensiz kalsın
Potom yanın yolları,
gezdikçe yüreğime
yaşat hatıraları.
Fark etmez bensiz kalsın
Potom yanın yolları, gezdikçe yüreğime yaşat hatıraları.